Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bugün Minecraft oynuyoruz.
Hepiniz Ya kanka.
Ya.
<laughs> Ya.
Dilimiz dolandı.
Başla.
<laughs> Güzel kastık yalnız.
Aynen. Yanımda kuzenim var arkadaşlar.
Arkadaşlar tahta kılıç ne? Yukarıda Allah'tan bir tane daha chest var.
Aynen onu neden sonradan aldıysam.
İyi ta şey çıktı en azından.
Dur arkadaşlar, ben oklu yapayım da.
Oha!
Diamond kılıç ne?
Oha!
Lan!
Oha!
Lan! Lan! Lan Diamond kılıç ne? Lan Diamond kılıç ne?
Oha! Full set! Full set! Full set!
Lan.
Full set abi. Abi sıra bende.
Anneanne video çekiyoruz, bölme.
Ev yıkılıyor ev.
<laughs> Dur lan dur. Oklu da oynayacaksın, oksuz da mı kanka?
Sıra bende. Oksuz.
Şimdi kuzenim oynayacak arkadaşlar.
Ben bakalım. Skywars kazandı. Aa biraz diyor. Ama sıfır adam kastım.
Aynen, sıfır adamla kazan.
Yelekten terlemeyesin Murat.
Hayır.
Kanka yalnız server dolu galiba. Ya da oyun bulunamıyor şu anlık. Aga Skywars'a girmiyor. İstersen Hunger Games mi oyna?
Evet hileli.
Aga hilene başlıyorum. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Arkadaşım hile, kuzenim hileli oynayacak. Ben de hileli bir şekilde video çekmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu durduracağım. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Heh. Evet diyoruz.
Bu sefer kuzenim oynayacak.
Ya. Ben Hunger Games Skywars oynayacağım. Bismillah, ne oluyor lan?
İlk kez Skywars oynuyor galiba. İlk kez mi oynuyorsun?
Çünkü oynadım ya senin yanında.
Bir kere, bundan önce bir kere oynamıştım.
Evet. Hem de adam bayağı güzel kasmıştım. Sıfır kasmıştım adamı. Ama oyun ama kazandım.
Ama sıfır kişi öldürdü ama kazandı.
Aynen, ölmedim, adam aşağı uçmuş.
Adam bu şanslı.
Kim vuruyor bana?
Aga vurmuyor, başkaları kapışıyor. Onların kapışmasının seviyesi.
Lan!
Kanka kartopunu harcamasan. Aga zırhı gir. Aga zırh giy.
Aga.
Zırh giy zırh.
Dur. Aga şu oku kız. Kız.
Aa, oku istemiyordun değil mi aga?
Evet aga.
Skywars'ı istemiyorsun, Brawl'da istiyorsun.
Ay bravo da çünkü güzel. Oluyor.
Dur aga dur. Şimdi şunu. Tamam.
Da. Tamam kanki. Da şimdi.
Kanka. Ölünce Şuradan durdur kanka. Şurada nokta var. Durdur.
Açılan sandık oranı %83, artık %17'lik bir oran kalmış. CHP %16, MHP %9,7, HDP 9,7. Şu anda o il bazında baraj altında kalmış Gaziantep'te.
Mersin'de açılan sandıklar çeyreğini biraz geçmiş. %28,1, AK Parti %34,7, CHP %25,5, MHP %22,7, Barajı aşmış görünüyor %10.
Püh! Püh Mert püh!
Diğer partilerde %7,1 görünüyor şu an itibariyle diyelim.
Arkadaşlar püh!
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar <laughs> babasından babasından.
Ya lan lan. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Kuzenimi döveceğim. Sonra devam edeceğim. Allah!
Ah!
Artık senin videoları almamak lazım.
Tamam tamam.
Arkadaşlar sırf bu yüzden abonelikten çıkarsanız ki 6 aboneyim. Size teşekkür ederim.
Hadi hadi tamam tamam hadi. Lan! Ne kastın kanka?
Zıt kalsın kanka.
Berbat kasmışsın yalnız. Kılıç da yok maşallah. Ortada mısın sen şu an?
Hayır, zekalı.
O kadar şeyi nasıl aldın o zaman?
Kanka o kadar şey dedim, bu kadar.
Ya hayır, o kadar şey açtın.
Aga 3 tane açtım. Bir serverda 3 tane chest oluyor.
Emin misin?
Evet.
Daha da fazlalaşabiliyor.
Hayır aga. Sen salak.
Adam öldürürsen.
Aga bir sus lan, bir sus.
Ben işte o zaman öldüm.
Arkadaşlar ben muhtemelen bu videoyu koymam. Lan!
Oh!
Lan!
<laughs>
Lan! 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 Lan adamı dövüyorum. Oha adamı dövüyorum. Oha adamı öldürdü. Yok. Yok artık.
Yok artık.
Oha. Arkadaşlar bu şaka gibi bir şey olmalı.
Şaka şaka lan bu.
Arkadaşlar oyun bizi kandırıyor mu?
<laughs> Ha şöyle.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kuzenim oynuyor.
Şimdi verirsen tabii oynayacağım.
Dur bir.
Aynen. Ok. Ok benim bir sorun. Sıkıntı. Geberme.
Arkadaşlar genelde Skywars'ta bu kadar kötü oynamam ben ama.
Yani bir tane adam ok attı. Oha! Çok güzel güzel başladım.
Aga bu arada şu an ilk Skywars videomuz.
Aa! Haberim yok benim. Ben bayağı bir çekti sanıyorum ben.
Şey, dün gece server'ı buldum, açtım kanka. Biraz oynadım.
Oyun mu öğrendin?
Ha.
3 tane chest olması lazım değil miydi?
Dışarıda. Aga işte bu serverda dışarıdakine bak, şu arkanı dön. Şunu koyuyorlar.
2 tanecik var lan.
Ay, 3 tane. Bir en alttakiler, bir de şu.
Bir bu.
Aa, aga aşağıda da var.
Aha, aşağı atlayabiliyor musun?
Aga hop lan bir şey vurdu. Lan. Hacker. No hacker no. Aga burada ki chest'miş.
Ver şimdi, ver.
Aga.
Kaçtım.
Aga şu an çok fena bir gerizekalılık var. Buradan çıkış yok.
Var.
Buradaki merdivenleri kırma.
Görünmeyen merdivenler.
Var.
Bir tane var da.
Hop lan.
Merdiven koysana. Aga ben oynuyordum yalnız.
Aga. Aga tamam. Buradan çıkarmaya
Tamam. Oha!
Kanka şeylere giy. Zırhları.
Aynen kanka lan.
Oy bismillah. Biraz zincir katmışım.
Biraz mı?
Neredeyse full zincir seti. Aga nasıl zincir zor yapıyor Survival'da ben bilmiyorum.
Aa, bilinmiyor. Ama kimse bilmiyor.
Yoksa hiç yapılmıyor mu?
Hiç.
Türkiye'de mi hiç kimse bilmiyor kanka, yabancı ülkeler dahil.
Abi bilinmiyor. Ben de bilmiyorum.
Acaba nasıl yapılıyor? Arkadaşlar Murat Uber bir oynayış daha yapıyor. Arkadaşlar yavaşça videoyu sonlandıralım. Arkan kuzenim oynadığı zaman
La!
videoyu sonlandıralım.
Oha!
Ne oldu lan?
Oha!
Adam beni okla öldürdü. Bir tek attı.
Aga bazı atışlar böyle çok... Aga Skywars'ta vurulduğun zaman bak aga sen de vurduğun zaman o kadar gidiyor.
İki katı falan. Dört katı, sekiz katı. 8 katı vuruyorlar lan.
Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandıralım. Farklı videolarda, farklı serilerde görüşmek üzere. Ve unutmadan şunu da söyleyeyim. Like atmayı, yorum yapmayı, özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oğuz.
Farklı videolarda görüşmek üzere.
Oğuz ver şurayı, ver şurayı.
Hoşçakalın.